Günümüzde önemli bir belge ve sanat formu haline gelen fotoğraf, analog fotoğrafçılık sonrası teknolojinin ilerlemesiyle birlikte çok büyük bir değişime imza atmıştır. Bu konuyla ilgili kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Sayısal fotoğraf teknolojisi, görüntü algılayıcıları, piksel, bellek kartı, görüntü dosyası formatları, sayısal renkler. Bu programı izledikten sonra sayısal fotoğraf makine türleri nelerdir? Sayısal fotoğrafçılıkta kullanılan sensörlerin özellikleri nelerdir? Sayısal fotoğrafçılığın temel kavramları nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Bugün fotoğraf makineleri sayısal teknolojiler sayesinde filmsiz, banyosuz fotoğraflar üretebilir hale gelmiştir. Sayısal teknolojinin farklı kulvarlarda da fotoğrafa büyük avantajlar getirdiğini söyleyebiliriz. En önemlilerinden bir tanesi çekilen görüntüyü fotoğraf makinesi arkasındaki ekrandan test etme olasılığının olmasıdır. Aynı zamanda hafıza kartlarına çoklu fotoğraf kaydedip depolama ve sanal dünyaya aktarma çözümleri ise bu teknolojinin artılarından bir tanesidir. Sonrasında çekilen fotoğrafların bilgisayara kaydedilerek ve bir ekran yardımıyla yazılımlarda işlenme şansının olması ve bütün işlemlerin hızlı ve analog fotoğrafla kıyaslanmayacak çabuklukta yapılabilmesinin fotoğrafçılar için çok büyük şans olduğu söylenebilir. Sayısal fotoğraf makineleri üretim biçimlerine göre şu şekilde sınıflandırılmaktadır. Basit kompakt sayısal makineler, kompakt sayısal makineler, DSLR-like kompakt makineler, DSLR ve full frame makineler, sayısal arkalıklı makineler, DSLR aynasız fotoğraf makineleri. Basit kompakt makine teknolojisi küçük sensöre rağmen çözünürlük ve kalite anlamında oldukça iyi fotoğraflar sunan makinelerdir. Özellikle sosyal medya kullanıcıları için vazgeçilmez imkanlar sunar. Kompakt sayısal makineler, fotoğrafa ilgi duyan ancak yeteri kadar teknik bilgisi olmayanlar için üretilmiş pratik kullanımlı makinelerdir. Objektif ve gövde bütünleşiktir. Genellikle gövde arkasında LCD bir ekran bulunur ve bakaç görevi görür. DSLR-like kompakt makineler, kompaktlardan daha gelişmiş ve iri gövdeleri mevcuttur.
LCD ekranları genellikle hareketli ve dönebilir özelliklere sahiptir. Birçoğunda video çekim özelliği olması, hafifliği ve taşıma pratikliği nedeniyle amatör kullanıcılar tarafından çokça tercih edilir. Özellikle fotoğrafa başlangıç makinesi olarak görülür. DSLR ve full frame makinelerin SLR makinelerden farkı filmin yerini sensörün almasıdır. Profesyonel amaçlı üretilen bu makinelerde güncel bütün çekim modları mevcuttur. Sensörleri büyük ve LCD ekrandan genellikle konuyu takip etme şansınız yoktur. Ancak üst düzey kullanıcıya hitap eden bu makinelerin bir kısmında hareketli ekran, konuyu takip gibi özellikler vardır. Sayısal arkalıklı makineler, stüdyo tipi olarak üretilmiş tam profesyonel makinelerdir. Bu makineler 3 bölümden oluşur. Bunlar objektif, gövde ve sayısal arkalıktır. Çok pahalı bir teknoloji olmasına karşın ortaya çıkan fotoğraf kalitesi nedeniyle profesyonellerce tercih edilir. DSLR aynasız fotoğraf makineleri, SLR içerisindeki ayna sisteminin makine içerisinden çıkarılması prensibine dayanır. Böylelikle optik bakaç da ortadan kalkmış ve LCD ekran üzerinden çerçeve yoluna gidilmiştir. Tüm DSLR fotoğraf makineleri objektif aracılığıyla aynaya bağlıdır. Bu nedenle şu sınırlamalara sahiptir: Boyut ve yığın, ağırlık, karmaşık ayna ve deklanşör tasarımı, ayna hareketi, hava hareketi, kare hızı sınırlaması, tamir ve destek maliyetinin zorluğu. Canlı ön izleme olmaması, objektif kalibrasyon sorunları, maliyet. Aynasız fotoğraf makinelerinin ortaya çıkmasıyla birlikte makine gövdesinde kullanıcı sınırlamalarında yaşanan rahatlamalarsa şunlardır. Küçük boyut, daha az gürültü, daha az fotoğraf makinesi sarsıntısı, hava hareketinin olmaması, daha kolay temizlenebilmesi, çok hızlı FPS hızı, tamir ve destek maliyeti, canlı ön izleme, elektronik vizör. Analog fotoğrafın önemli bir parçası olan filmlerin yerini sayısal fotoğrafçılıkta görüntü algılayıcılar yani sensörler almıştır. Sensörler tarafından algılanan görüntü sayısal çevirici ve işlemci sayesinde bellek kartına depolanır. Sensörleri CCD ve CMOS olarak iki türde incelemek mümkündür. Bu iki görüntüleme sensörünün estetik performansı hakkındaki görüşler profesyonellere göre değişmekle birlikte her iki sensörün de genel anlamda son derece kaliteli görüntü dosyaları sağladığı ifade edilmektedir.
Sayısal fotoğrafçılığın temel kavramlarından biri pikseldir. Fotoğraf makinesi ya da bilgisayar ekranında gördüğümüz görüntüler milyonlarca küçük dijital rengin bileşimiyle meydana gelmektedir. Piksel, bu bileşimin parçası olarak dijital ekran teknolojileri üzerinde gösterilen görüntünün en küçük birimine verilen isimdir. Dijital görüntüleme sistemlerinde renk ve ışığı oluşturan bu pikseller yatay ve dikey satırlar olarak bir araya geldikçe ana görüntüyü meydana getirir. Sayısal fotoğrafçılıkla ilgili bir diğer kavram ISO'dur. ISO, sensör duyarlılığı olarak da adlandırılmaktadır. ISO numarası ve diğer şekilde ifade edilirse ISO hızı ne kadar düşükse sensör duyarlılığı o derece azdır. Bir diğer sayısal fotoğrafçılık kavramımız da beyaz ayarıdır. Bir objeden yansıyan ışığın rengi, ışık kaynağının rengine göre değişiklik gösterir. Filmli kameralarda kullanılan filmin aksine, dijital kameralar fotoğrafları ışık kaynağının rengine göre işleyerek bu ayarlamanın bir benzerini yapabilmektedir. Bu işlem beyaz ayarı olarak bilinir. Dijital fotoğraf makinelerinde bilinmesi gereken önemli bir kavram da bellek kartlarıdır. Dijital fotoğrafları kaydetmek için bellek kartları olarak isimlendirilen çeşitli saklama medyaları kullanılır. Bellek kartlarının türü ve saklama kapasitesi makine ile çekilecek toplam fotoğraf sayısını belirler. Pek çok fotoğraf makinesine göre çeşitli türleri olan bu kartları 5 ana başlık altında sınıflandırabiliriz. SD kart, kompakt flash kart, memory stick hafıza kartı, XD görüntü bellek kartı, bellek kart okuyucular. Programımızda dijital fotoğrafçılıkla ilgili değinmemiz gereken bir başka kavram da dosya formatlarıdır. Çekim süreci sonrasında sayısal verilere dönüştürülen görüntü, kullanıcının önceden belirlediği bir takım görüntü dosyası formatlarına kaydedilmektedir. Bu formatlar şunlardır: RAW dosya formatı, JPEG dosya formatı, TIFF dosya formatı. Teknolojinin gelişimiyle beraber dijital görselleştirme araçlarının renkleri algılayışı ve yorumlayışı da değişmiştir. İşte bu noktada bilinmesi gereken kavram sayısal renklerdir. Dijital renk yöntemini gerçekleştirebilmek için temel renk sentezlerini bilmek gerekir. Bu renk sentezlerinden ilki RGB renk modelidir.
Toplamsal renk sentezi olan RGB, kırmızı, yeşil ve mavi renklerden oluşmaktadır. Çıkarımsal renk sentezi olarak CMYK cam göbeği, mor, sarı ve siyah renklerinin beyaz zeminde kullanımıyla oluşmaktadır. DSLR fotoğraf makineleri pozlamada olduğu gibi odak bilgileri ve netlik için de farklı yöntemler kullanmaktadır. Bu yöntemlerle doğru odaklamayı otomatik yapabilme, yani otofokusta dijital fotoğrafçılıkta önemli bir kavramdır. DSLR fotoğraf makineleri mercek unsurlarının hareketlerini odağı değiştirmek için kullanır ve görüntünün yapısını inceler. Sayısal fotoğraf makinelerinde 4 mod mevcuttur. Bunlar programlı otomatik, enstantane öncelikli otomatik, diyafram öncelikli otomatik ve manuel moddur. Sayısal fotoğraf makinesi üzerindeki temel göstergelerin özellikleri şunlardır. Otomatik mod, portre modu, manzara modu, makro, spor hareket modu, gece manzarası modu, gece portresi modu, çocuk modu, kar fotoğrafı modu.
Sayısal fotoğraf makineleri üretim biçimlerine göre basit kompakt sayısal makineler, kompakt sayısal makineler, DSLR-like kompakt makineler, DSLR ve full frame makineler, sayısal aralıklı makineler, DSLR aynasız fotoğraf makinalarıdır. Bellek kartları SD kart, kompakt flash kart, memory stick, hafıza kartı, XD görüntü bellek kartı, bellek kart okuyucular olmak üzere 5 ayrı sınıfa ayrılır. Sayısal fotoğraf makinelerindeki 4 mod, programlı otomatik, enstantane öncelikli otomatik, diyafram öncelikli otomatik ve manuel moddur. Bu programda sayısal fotoğraf makine türleri nelerdir? Sayısal fotoğrafçılıkta kullanılan sensörlerin özellikleri nelerdir? Sayısal fotoğrafçılığın temel kavramları nelerdir sorularına cevap arandı. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Temel Fotoğrafçılık Ders kitabının 8. ünitesinde yer almaktadır.